Evet değerli takipçilerim, şimdi sizlere içten samplı bir akvaryum nasıl olur onu anlatacağım. Benim akvaryumumun ölçüleri 150 santim genişliğinde, 60 santim yüksekliğinde ve 40 santim ene sahip olan bir akvaryum. Toplamda 360 litrelik bir akvaryum. Samplı sistemlerde akvaryumun çalışma şekli şu şekilde oluyor. Su içteki dalgıç pompa sayesinde bir devir daim yapıyor ve şu şekilde şuradaki su girişinden, şurada görmüş olduğunuz su girişinden su girerek şu bölüme geçiyor. Ve bu bölümde su tekrar yükselerek şuradan görmüş olduğunuz yandaki ikinci bölüme geçiyor. Şu birinci bölüm. Alttan su yükseliyor. Şu camın üzerinden şuraya dökülüyor. Ve burada filtre malzemeleri var. Bu filtre malzemelerinden su sırasıyla geçerek tekrar dibe doğru hareket ediyor. Ve bu dibe doğru hareket ettikten sonra üçüncü bölümde yer alan dalgıç pompa ile su şu hortumun ucundan akvaryumun içine doğru yoluna devam ediyor. Bu samplı sistemlerdeki olay dış filtreye ihtiyaç duymuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dış filtrede yer alan birçok filtre malzemesi akvaryumun içerisinde şu şekilde var. Ve bunları sürekli kirlilik durumlarını gözlemleyebiliyorsunuz. İsterseniz ben size şimdi bu sistemde yer alan filtre malzemelerinden biraz bahsedeyim. Şu en üstte görmüş olduğunuz beyaz kısım elyaf olan kısım. Elyafın hemen altında bir biyolojik sünger var. Şu arada biyobal dediğimiz filtre malzemeleri var. Biyobalın hemen altında da yine tekrar elyaf, beyaz seramik, kahverengi seramik, zeolit, tekrar beyaz seramik ve aktif karbon. En altta da tekrar bir tane biyolojik süngerimiz var. Bu filtre malzemelerinin görevi sırasıyla şöyle anlatabilirim sizlere. En üstteki elyaf olan kısım sudaki büyük kirli malzemeleri tutuyor. İşte yosun olsun, bitkilerin yaprakları olsun, bunları tutuyor. Onun hemen altında yer alan biyolojik sünger yine faydalı bakteri kültürünü oluşturmak için yer alan bir filtre malzemesi. Bu arada yer alan biyoballar ise işte balıkların atıklarını parçalayan bir kısım. Onun hemen altında tekrar bir elyaf var. Bu da yukarıdan geçen yine aynı şekildeki küçük çaplı yaprakları tutabiliyor. Onun altında yer alan seramikler suyun berraklığını sağlıyor. Bir altında yer alan zeolit ise amonyak kokusunu, yani sudaki kötü kokuyu önlüyor. Onun altında yer alan tekrar bir aktif karbonumuz var. O da suyun klorunu temizliyor arkadaşlar.
Bunun dışında içten samplı bir akvaryumunuz varsa ve şu şekilde bir akış verebilmişseniz suya, ekstra bir hava taşına çok fazla ihtiyacınız olmuyor. Çünkü şu şekilde gördüğünüz gibi suyu zaten havalandırarak bu devir daim sağlanıyor. Bu havalandırma vesilesiyle de balıklar yeterli oksijeni alabiliyorlar suyun içinde. Aynı şekilde bitkiler de. Ben mesela akvaryumumda şu şekilde bir çeşme suyuna bağladığım hortumum var. Zaman zaman buradaki su miktarı azaldığında çeşme suyunu çok küçük bir şekilde, yani incecik bir akıntı olacak şekilde takviye yapıyorum. Bunun en büyük sebebi de suyun sıcaklığının ani değişim göstermemesi. Çünkü balıklarımız ani su sıcaklık değişimlerinde hasta olabiliyorlar. Bunu önlemek için de zaman zaman buradan çok küçük miktarlarda su ilavesi yapıyorum. Ve balıklarımız gayet sağlıklı bir şekilde devam edebiliyorlar hayatlarına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.